Değerli arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Ee, bu son günlerde biliyorsunuz hem enflasyonu konuşuyoruz, enflasyondaki artışları konuşuyoruz, hem de işçi ücretlerini konuşuyoruz. Ancak enflasyon artışları, daha doğrusu enflasyon, oluşan enflasyon biliyorsunuz memurlar ve emekliler açısından da zam e, anlamı taşıyor. E, memurlara yapılan artışlar birçok parametreyi de değiştiriyor. Bunlardan birisi işte sosyal yardımlar, yani altmış beş yaş aylığı, evde bakım parası, engelli aylığı gibi. E, bunun yanında e, kıdem tazminatıyla ilgili de e, bir etkisi var. Memur maaş katsayısındaki artış. Peki e, kıdem tazminatını nasıl değiştirecek? Buradan işareti de orta vadeli programdan almış bulunuyoruz. Orta vadeli programda yıl sonu e, enflasyon öngörüsü yüzde altmış beş olarak açıklandıktan sonra memur maaş katsayısında refah payı hariç yapılacak artışı da hesaplamış olduk. Bu hesaba göre de kıdem tazminatında önemli bir değişiklik olacak. Şimdi isterseniz biraz rakamlarla bunu anlatmaya çalışalım. Bildiğiniz gibi her yıl Ocak ve Temmuz aylarında hem emeklilere hem de memurlara e, maaş artışı yapılıyor. Bu maaş artışlarıyla birlikte kıdem tazminatı tavanı da değişiyor. Temmuz ayında da yine memur maaş katsayısında yapılan artışla kıdem tazminatı tavanı yükseltilmişti. Şöyle bir bakalım. E, şu anda yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz lira olarak uygulanıyor kıdem tazminatı tavanı. Peki Ocak ayında ne olabilir? Ocak ayında ne olacağının işaretini de az önce söylediğim gibi orta vadeli programda almıştık. Buna göre yüzde altmış beşlik yıl sonu enflasyonuna göre otuz yedi yetmiş altılık bir altı aylık enflasyon çıkacak. Buradan e, toplu sözleşme artışı yüzde on beş ve enflasyon farkıyla birlikte yüzde kırk dokuz nokta kırk altılık bir memur maaş katsayısı artışı söz konusu olacak. Yani Ocak ayında yüzde kırk dokuz nokta kırk altılık memur maaş katsayısındaki artış kıdem tazminatı tavanını da yukarı çekecek. Ne demiştik? yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz liralık kıdem tazminatı tavanı var şu anda. Temmuz'daki artışla birlikte bu noktaya gelmişti. E, bu noktadan sonra yüzde kırk dokuz nokta kırk altılık e, artışla birlikte kıdem tazminatı tavanı da otuz beş bin yüz sekiz liraya çıkmış olacak. Yani her ay için uygulanacak kıdem tazminatı tavanı her yıl için otuz beş bin yüz sekiz lira olacak. E, bu noktada e, kıdem tazminatı tavanı e, yüzde elliye yakın yükselmiş olacak.
Kıdem tazminatı tavanı her yıl için alınacak en yüksek e, rakamı gösteriyor. Dediğim gibi şu anda yirmi üç bin liranın üzerinde, bu otuz beş bin liranın üzerine çıkacak. Yani aslında bu brüt maaşı otuz beş bin ve üzerinde olan çalışanlar açısından baktığınız zaman alınacak rakam otuz beş bin lira ve otuz beş bin yüz sekiz lira olarak uygulanacak. Bunun altında brüt maaşı olanlar açısından baktığınız zaman ise onlar brüt maaşları kadar her yıl için kıdem tazminatı alıyor zaten. Dolayısıyla bu noktada bugün yirmi üç bin lira alan bir çalışan Ocak'tan itibaren otuz beş bin lira almış olacak. Şöyle bir on yıl çalışanın hesabını da yapalım isterseniz. on yıl çalışan bir arkadaşımız bugün ayrıldığında iki yüz otuz dört bin sekiz yüz doksan sekiz lira kıdem tazminatı alırken Ocak ayında ayrıldığında üç yüz elli bir bin lira kıdem tazminatı almış olacak ki aradaki fark yüz on altı bin yüz seksen iki lirayı bulacak. Dolayısıyla yüzde elliye yakın bir artıştan bahsediyoruz kıdem tazminatı e, tavanında. Bildiğiniz gibi kıdem tazminatı bin dört yüz yetmiş beş sayılı yasanın on dördüncü maddesine göre uygulanıyor. Bu yasada e, istifa ederek kıdem tazminatı almanın istisnaları da sayılıyor. Ama genel anlamda baktığınız zaman biz de kıdem tazminatı alabilmek için en az bir yıl çalışmış olmak, kendi istek ve kusurunuz dışında işten ayrılmış olmak gerekiyor. Yani sizin işten çıkartılmanız gerekiyor. Her yıl için bir brüt maaş ki bu giydirilmiş brüt maaş oluyor. Yani yıl içinde size nakit olarak ödenen paralar da buna ekleniyor. E, hesaplanıyor. Kıdem tazminatından sadece damga vergisi kesiliyor. Başka kesinti yapılamıyor ve e, kıdem tazminatı bir seferde banka yoluyla ödeniyor. Taksite bölünemiyor. Taksite bölünmesinin tek istisnası ise işçinin rızasının olması. Peki istifa edenler kıdem tazminatı alabilirler mi? Bunun bazı istisnaları olduğunu söylemiştim. İşte askere gitmek, kadınlar için evlenmek ve evliliğin üzerinden bir yıl geçmemiş olması, yine çalışanlar açısından emeklilik için yaş dışındaki şartları tamamlamış olmak da kıdem tazminatı almayı gerektiriyor istifa ettiğiniz zaman. Burada sekiz Eylül doksan dokuz öncesi sigortalı olanlar için on beş yıl üç bin altı yüz gün yetiyor. Sonrası için sigortalı olanların ise yedi bin gün ya da yirmi beş yıl dört bin beş yüz günü tamamlayıp Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bir yazı alarak istifa edip tazminat alma hakları var. Tabii yine İş Kanunu'nda e, haklı fesih e, bölümü var. Oradan da yine istifa ederek kıdem tazminatı alınabiliyor. Böylece kıdem tazminatı ile ilgili kısa bir bilgi de vermiş olduk. Yine bu konuda sorularınız olursa cevaplarız. Çünkü kıdem tazminatı gerçekten önemli. Neticede yıllarca çalışıp e, Emek harcıyorsunuz ve bir birikiminiz var. Bunu almanın şartları da var. E, kıdem tazminatı fonu gündeme gelmişti. O fonla birlikte aslında kıdem tazminatı sorununun da ortadan kalkacağını söyleyebiliriz ki o konuyu biraz detaylıca zaten sizinle konuşmak istiyorum. Ama bugünkü konumuz kıdem tazminatı tavanıydı. Bu tavanın memur maaş katsayısıyla artmasıydı. E, bu artışla birlikte yüzde ellilik bir artış öngörülüyor ki orta vadeli programda yıl sonu yüzde altmış beşlik enflasyon öngörülmüştü. Buradan yaptığımız hesapla. Dolayısıyla bugün yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz lira olan kıdem tazminatı tavanı otuz beş bin yüz sekiz liraya çıkacak. Ocak ayında öyle görünüyor. Evet, bugün tavan ücreti konuştuk. Kıdem tazminatı nasıl alınır onu konuştuk. Ee, yine sorularınız gelirse bu noktada hepsini cevaplarız. Ee, hepinize güzel bir gün diliyorum. Sevgiler sunuyorum.